Merhabalar, ben Kurum Müdürü Birsen Taşkıran Taymaz. Kartal Gökkuşağı Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, Anadolu yakasında açılan ilk kurumlardan biri olup iki bin üç yılından beri faaliyet göstermekteyiz. Bedensel yetersizlik, dil ve konuşma bozukluğu, işitme yetersizliği, otizm spektrum bozukluğu, özel öğrenme güçlüğü ve zihinsel yetersizlik alanında bireyin ihtiyaçları doğrultusunda bireye ve aileye uzman kadromuzla birlikte hizmet vermekteyiz.
Merhaba, ben çocuk gelişim uzmanı Melike Emirgan. Kurumumuzda bireylerin ihtiyaçlarına yönelik olarak aile eğitim ve danışmanlık, duyu bütünleme, evde fizik desteği, ergoterapi, floor time ve oyun terapisi hizmetleri verilmektedir. Eğer ki bu alanlarda desteğe ihtiyaç duyuyorsanız sizleri Kartal Gökkuşağı Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezimize bekliyoruz.
Herkese merhaba, ben ergoterapist ve floor time terapisti Zümrüt Masraf. Kartal Gökkuşağı Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak çocuklarımızın günlük hayatlarında daha bağımsız olmalarını hedefliyoruz. Duyu bütünleme terapisi ile çocuklarımızın çevreden gelen duyusal uyaranları daha iyi işlemlemelerine yardımcı olurken, ergoterapi, el-göz koordinasyonunu, motor becerileri ve dikkat gelişimini destekler. Çocuklarımızın hem sosyal hem de fiziksel açıdan gelişimlerine destek sağlar.
Merhabalar, ben uzman dil ve konuşma terapisti Eda Denker. Dil ve konuşma terapistleri olarak konuşma, dil, iletişim, anlama gibi alanlarda zorluk yaşayan her yaşta bireyle çalışmaktayız. Özellikle çocuklarda geç konuşma, kekemelik, artikülasyon gibi zorluklarda destek vermekteyiz. Aynı zamanda yetişkinlerde de inme, felç gibi durumlar sonrasında ortaya çıkabilecek iletişim problemlerinde de terapi sağlamaktayız. Ön değerlendirme ve görüşme için ben ve diğer terapist arkadaşlarım sizleri kurumumuza bekliyoruz.